Herkese merhabalar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Krasula çiçekleriyle selam verelim. Krasula Springtime. Belki fırsat olursa o tarafa gidip gösteririm. Onun çiçeği çok güzel oluyor diye düşünüyordum. Yani ayçiçeği için almam lazım. Ama bu krasulanın da çiçeği aynı. Ve tonlarca açıyor ve çok daha hızlı büyüyor. Springtime çok yavaş büyüyen bir tür. Hele kapının önündeki bunları ben karanfile benzetiyorum. Açmadan önce bir de böyle hafif kırmızımsı, beyazımsı görünüyorlar. Çok hoş bir görüntü oluyor. Arka bahçede burada biraz az açmışlar ama normalde yani ön bahçedeki yerleri de çok güzel açıyorlar gerçekten. Şimdi ben bugün bu köşeye niye geldim? Dün bir değişiklik yaptım. Ee, üst tarafa gölgelik olarak şunu değiştirdim. Yani neredeyse güneşin çoğu geçiyor zaten. Aşağıya olan gölgesi de şöyle aşağısı. Şimdi daha önceki üçgen gölgelik böyle bir gölge yapıyor. Yani alta güneş geçmiyor. Şu anda şöyle bir gölge oluştu. Yani burası da gölge olmayan yer. Hani ne kadar alta güneş geçirdiğini e, fark ettirebileyim diye. Bunu zaten genelde böyle bahçelere, bitkilerin üstlerine kullanıyorlar. Hani yakından örterseniz olmazsa böyle yüksekten örtünce e, oluyor diye ümit ediyorum. Şimdi asıl bugünlerde göreceğiz nasıl olduğunu. Çünkü benim burası Echeveria bahçesi. Bayağı rengini, e, formunu kaybetmeye başladı bazı türler ve ben de endişelendim mesela. Bu krasulanın ortası gitmek üzere. Ee, bakalım. Çünkü ancak öğlen güneş alacak burası. O öğlen güneşini aldıktan sonra diğer büyüğün gölgesi bu tarafa doğru vuracak. Gene gölgede kalacak. Ama öğlen güneşinde zaten hiçbir şey olmazsa ölüyor. Çok olursa da yine ölüyor. Yani bir türlü böyle buraya güzel bir çözüm bulamadık. Yani geçen sene burada büyük e, türlerim vardı. <clears throat> Echeveria bahçesi değildi burası. O yüzden öyle çok bir etkilenmemişti. Yani aloe zaten hiçbir şeyden etkilenmiyor. İşte aniyumlar vardı. Büyük aniyum öbeğimiz vardı şurada. Hatırlıyorsunuz. Ee, kalanço öbeği vardı. Yani öyle çok güneşten etkilenmemiştik. Bu yıl hiçbir şey örtmesem ölmeye başladı bazı türler. Örtünce de farklı şekilde ölmeye başladı. O yüzden ben de bir değiştireyim bakayım dedim. Şimdi bugünlerde hava birazcık güzel. Şuradan elime bir e, Tepsi alacağım. Arkada biraz söküm yapmak istiyorum ayrıca da. Şu arka echeveria bahçesine geçersem. Heh. Şimdi bunu bilemiyorum. Yani gerçekten bu siyahlığın nelerden dolayı sebep olduğunu anlayabilmiş değilim. Ama neredeyse hemen hemen bütün Aeonium Sunburst'lerde var bu. Yani benim bahçedeki, her taraftaki değil de tabii. Bak buraya yine bir hayvan kakasını yapmış. Evet, ım, buralarda bir şeyler bayağı geziyor. Bunların da tepesini koparmış, yerler yaprak dolu. Bunların da tabii formu çok hoş değil. Hı. Şimdi beni asıl burada alarm ettiren, hadi diyelim bunlar hasta. Ama bunlara ne oldu? Yani e, Fred aylarda bayağı kötü olmuşlar. Bunları da o yüzden koparacağım. Ay bunlar nasıl olmuş? Aman Allah'ım. Şu oh. Evet, Burrow tail şeyin içinden büyümüş. Normal bir makas lazım bana. Burayı bir hayvan eşelemiş. İkisini koparmış. Şunun altından ha, iki taneymiş burada. Şöyle açalım. Herhalde benim buradan kesmem lazım. Önce bir şunu alayım. Evet. Bu arada çimler de büyümüş bir şeyler. O yüzden ay, evet. Bakalım. Buraya bir hayvan gelmiş kesinlikle. Ay, vallahi düşeceğim.
Otu dibinden görebilmeye çalışıyorum. Şimdi şunu tepesini yemiş. Zaten bunun da burada bir hali kalmamış. Echeveria Blue Elf. Şöyle alayım. Tepesini götürmüş. Buraya sincap gelmiş. Evet. Bunu yiyen sincapımız, onun yaptığı marifetleri biliyoruz. Ee, böyle bir açabilsem de burayı birazcık güneşlendirebilsem süper olacak. Bu birkaç gün açabilirim belki. Çünkü yirmi dokuz otuz arası buralarda, yani öldürmeden, yakmadan belki bir şey yapabiliriz. Bu ikisinin de kökü ilginçtir ki kurumuş. Ha, burada bayağı iyi gezmiş bizim arkadaş. Bu araya girmiş mesela. Evet, koparmış. Dün mü evveli gün mü demiştim, buraya girmiş ama bir zarar vermemiş, aralarda yürümüş falan diye. Sadece ben görmemişim yani verdiği zararları. Yoksa içeriye girip de bir şey yapmaması imkansız. Tabi buralarda böyle de herhalde ay bu çiçekleri kırmadan yürüyeyim, dikkatli yürüyeyim diyecek hali yok. Ee, evet, şuraya bir daha adımımı atacağım. Evet, burada bir Echeveria liliana ama bunun zaten ne hale gelmiş bakın. Güneşten, güneşsizlikten gitmiş. Zaten kökte öyle bir şey kalmamış. Bunu güzelce temizleyip şuradan tekrar kesip köklendiririz inşallah. O dursun. Ee, bu semperviumlar çok fazla sıkı sıkı oldular. Herhalde şu Senesio'yu da şöyle bir alalım. Çünkü her şeyi kapatıyor. Burada bir Haworthia grubumuz var. O orayı doldurmuş.
Bu Senesio'yu biliyorsunuz, bu çok güzel mor görüntü oluşturuyor. <laughs> Şunu da alalım. Tamam, burayı açmış olalım. Bu geçen sene çok daha iyi büyüyordu. Bu sene o kadar iyi değil. Ama olsun. Yine de bir şeyler çıkıyor ortaya. Şimdi benim burada hı, evet. Herhalde tam olarak buranın içinde bir sökümleri yapıp farklı bir şey düşünmem gerekiyor buraya. Burası e, güneşsizlikten, yani doğru dürüst bir büyüme elde edemiyoruz. Mesela şu da ups. Hı. Oraya ne olabilir? Aslında Purple Delight tamamen o köşeye çokça dikilebilir. Onu düşünebilirim. Yani burada böyle e, grup olacağına zaten buranın kesinlikle budanması lazım. Çünkü şunlar çok uzadı. Altlarına taş falan koydum, kaldırdım birazcık ama mümkün olduğunca burayı toparlamak lazım. İşte birazcık şuna bakalım. Onu da bir şuradan keseceğim. Ay, nereden? Alttan girmeye çalışıyorum. Heh. Şu sapı uzamış, diğerinin üstüne geliyor. Bunu da ayrı. Vallahi al yine bir sürü. Dün diyorum ki artık köklendirmeyeceğim hiçbir yerde. Söktüklerimi, kestiklerimi atayım. Ama böyle de nasıl atacağım ki? Çok fazla yani güzel tür. Hepsini. Evet, buranın baya baya elden geçirilmesi, tekrar düzeltilmesi lazım da o işi herhalde kışa girerken yapacağız. Arka taraflara, evet. Burada yaptığım bir hata ne olmuş? Yani bir sürü hatalar vardır da anlayabildiğim. <clears throat> Ay, pardon. Arkalara boyları küçük olanlardan dikmeyeceğiz. Yani arka taraflar uzun boylu.
Aniyum güzeldi aslında burada. Sunburst'ümüz çok mutluydu. Ama ne oldu bilmiyorum. Yani yeterince su almıyor mu diye şey yapacağım. Belki de su sistemi onun. Şimdi nerede? Şurada bir su var. Vallahi şunların hepsini alacağım. Jacobsonia'lar. <laughs> Evet. Şu kesinlikle burada durmaması lazım. <clears throat> Bismillah. Bismillah. Evet, bu bir tek burada olabilir. Başka bir yerde var mı bilmiyorum bu Echeveria'dan. Yani orada onu arkada risk edemeyeceğim. Formu bayağı bozulmuş çünkü. Evet, arkası hoş değil. Oraya Purple Delight'ları arkaya doğru ittireceğim. Ya da Anium da olabilir. Arkaya Aniumlardan alalım. Evet, burada yine işte bir sürü bize temizlenecek malzeme çıktı. Bunlardan bazılarını ön tarafa alabilirim. Şurada, evet, şu araya girmişken. Okey, Blue Atoll. Kocamandı bunun ee, bu rozeti. Alttan yavrular çıktı. Şimdi alttan yavruları çıkınca şunlar maşallah bir, iki, üç, dört. Şu tarafta da daha yavrular büyüyor. Ama asıl güzel olan şunun yavruları. Bak kaç tane burada. Ama yer yok. Nasıl yapacağız? Echeveria Lolita da çok tatlı. Lolita'nın evet hiç büyümeden çiçeğini koparacağım. Belki dikerim çiçeğini, hani başka bir yavru verebilir falan ama o enerjisini oraya götürmeyeceğim. Şeyin birazcık da zaten böcekli görünüyor. Lolita'nın çoğaldığı günleri görmek istiyorum. Evet.
<clears throat> Şurada da birkaç. Evet. Elimde kamera tutarak yapmak. Ups, nelere batırdım bir şeylere. Çok zor. Şu kıvırcığın alt kuru yapraklarını temizlemek için geldim buraya. Çünkü uzaktan da görünüyor. Kuru yapraklarını almam lazım. Maşallah. Heh. Bu da bir öbek olsa, bir bahçede görüyorum. Çok hoşuma gidiyor öbek. Yani öyle bir öbeğim olsun istiyorum ama çok zor görünüyor bizim burada bu öbek işi. Çok yavaş. Evet, nereden girdi? Şu taraftan girmiş olabilir bizim içeriye. Ee, sincap bu açıklıktan girmiş galiba. Hı. Bilmiyorum, imbricata'yı acaba şu tepesini koparsam da diğerleri büyüse mi? Öbek olmasına mı izin versem bilemedim yani. Oy, buralarda iyi dolanmış mahlukat, bayağı bir pislik bırakmış gerçekten. Evet. Bu Echeveria Blue Elf'in şeyini anlamıyorum mesela. Yani bunu bu hale getiren ne? Böyle kenarları kuru kuru. Evet, arkada da bir tane kıvırcığımızdan var ama onun güneşi az. Bu arkada güneş gerçekten çok az. Oraya bir çare bulunması lazım. Echeveria Blue Elf'ler, hayır Blue Elf'ler, Echeveria Liliana'ların çiçekleri maşallah dolu burada. Yani bu ara çok güzel.
Şu örtüyü mümkün olduğunca örteyim ki altından giremesin. Sincap ya da hangi hayvan giriyorsa. Evet, şurada bir tek şu Echeveria Liliana'nın, neyse dursun, daha üstünde çiçekleri var. Şununki ayrı aradan, üstteki ağın arasından çıkıp açtığı için bu ağı açamıyorum tam olarak. Çünkü çiçekler orayı geçip açmışlar. Şurada çok kuru yaprak var. Onları temizlemem lazım ama neyse. Bu Echeveria yok. Um, Anium kiwi ile Anium Sunburst'u çözersem çok sevineceğim. Yani ne olduklarını, neyi sevip nereden rahatsız olduklarını bir türlü anlayabilmiş değilim. O yüzden hep böyle bir nasıl yapmam gerektiğini düşünüyorum. Heh. Tamam, orada bir açıklık bıraktım. Orayı da tamir edelim. Niye burası açıklık oldu? Burası hep mi açıklıkmış acaba? Tamam. Bırakalım, bu kadar yeter. İnşallah bir sonraki, şöyle bir geçeyim. Videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.